Merhaba arkadaşlar, ben Gezgin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Acemi Birliği'ne katıldığımızda bizleri neler bekliyor? Bununla ilgili kısa ve öz bir şekilde sizleri sıkmadan bilgi aktarımında bulunacağım. Öncelikle arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenme butonuna basıp like ve yorum yapmayı unutmayalım. Geçelim konumuza. Acemi Birliği'ne gittiğimizde bize verilen sünüs belgesini oradaki görevli personele veriyoruz ve içeri giriyoruz. Artık işlemler başlıyor. Neler yapılması gerekiyor? Aslında bizim yapacağımız bir hiçbir şey yok. Oradaki zaten görevli personel bize söylüyor, bilgilendiriyor. Nizamiye'den içeri girdik. Bavullarımızı, çantalarımızı bir tarafa, X-ray cihazından geçtik. Tabi bunların olması hastalıktan dolayı işlerimiz biraz yavaş ilerleyebilir. Orada bize gerekli belgeleri veriyorlar. Nasıl doldurmamız gerektiğini onlar söylüyorlar. Onları dolduruyoruz. Bu belgelerin isimlerini söylemeyeceğim. Ne olduğunu. Zaten oraya gittiğiniz zaman öğreneceksiniz. Hani hiçbir şekilde telaş yapmaya, heyecanlanmaya hiçbir şekilde gerek yok. O belgelerimizi doldurduktan sonra bizim boy, kilo, beden ölçülerimizi onlar alıyorlar. Hani eğitim sürecinde giyeceğimiz kamuflajları, elbiseleri onları vermek için bot numarası, yani ayakkabı numarası onları istiyorlar. Onları veriyoruz. Bu işlemler olurken de bize aşı vuruyorlar. Şu anda yanlış hatırlamıyorsam ya iki tane ya üç tane aşı vuruyorlar. Bu aşılar neler? Aşı deyince aranızda illaki aşılardan korkacak olan arkadaşlarımız vardır. Korkmayın arkadaşlar. Kulaktan doğma bilgilere de inanmayın. Hani gidin, yaşayın, görün derim. Çünkü askere giden, gitmiş gelen arkadaşlarımız, askere gitmemiş olan arkadaşları korkutmayı çok seviyorlar. Bu benim başımdan da geçti ki bunu ben de yaptım zamanında. O yüzden kulaktan doğma bilgilere hiç inanmayın. Korkutmaya çalışırlarsa da, hani böyle ürpertmeye çalışırlarsa da bunlara da inanmayın arkadaşlar. Gidin ve görün. Tek diyeceğim size bu. Dediğim gibi bu aşılar tetanos, menenjit ve kızamık aşısı arkadaşlar. Bunların vurulma sebebi de hastalıklara karşı bir bağışıklık kazanmak. Hani sanmayın ki halk arasında hep söylenir. Kuş kaldırmaz, vuruyorlar ya da yemekleri onlardan atıyorlar. Bunlara inanmayın. Niye diyorsanız yine Acemi Birliklerinde göreceksiniz ki sizlerle beraber aynı karavanadan yemek yiyen komutanlarımız var. Zaten o ilaçları kullanacak olsa komutanlarımız o aynı karavandan yemek yemez. Evlerine gider, evlerinde yer. Hani mantıken şöyle düşündüğümüz zaman söylenenlerle mantık arasında çok fark. E neymiş? Askere giden gittiğimiz zaman oradaki yemeklere şap atıyorlarmış. E tamam, şap atıyorlar. E diğer komutanlarımız niye o karavanadan yemek yiyor? Adamlar evli barklı. Hani düşünün derim size. Gelelim aşı meselesine. Saydığım gibi arkadaşlar, bunlar bağışıklığımızı güçlendirmek için. Bir de oradaki görevli personele muhakkak ama muhakkak bildirin ki eğer herhangi bir iğneye, ilaçlara bir alerjiniz var ise bunu oradaki görevli personele bildirin. Eğer sizin o alerjik reaksiyon göstereceğiniz ilaçlarla bu kullanılacak ilaçlar arasında bir reaksiyon söz konusu olursa zaten oradaki personel vurmaz. Ama sanmıyorum böyle bir şey olacağını. Çok nadirdir diye düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, tekrardan üstüne basa basa söylüyorum. Askerliğini yapıp gelmiş olan arkadaşlarımızdan Dinlediğiniz bilgilerle onlara kulak vermeyin. Bunlar şaka bazında sizi korkutmak içindir. Ki zaten Acemi Birliği'ne, Usta Birliği'ne gittiğiniz zaman anlatılanlarla yaşananların arasında dağlar kadar fark olduğunu göreceksiniz. Ondan sonra bana diyeceksiniz ki abi sen haklıymışsın, doğru söylüyormuş. Bir de illaki duymuşsunuzdur, devrecilik, sıracılık muhabbeti var. Ama anlatıldığı gibi, anlatılan gibi sizi korkutmasın. Bugün ben bir iş yaptıysam, benim alt devrem ya da çömezim geldiyse sıra onlarda. Her şey sırayla. Bu devreciliğin, alt devreciliğin, sıracılığın kötü yanları bundan on yıl önce, on beş yıl önce, yirmi yıl öncesine kaldı. Şöyle düşünün. Bir iş yerine gittiniz, ilk başlıyorsunuz. Sizin bir üstünüz var, şefiniz var. Şefiniz size ne iş buyuruyor? Kardeşim şunu yap, bunu yap, şöyle olacak, bu böyle olacak. Askerlikte de öyle. Hele bu usta birliğinde geçerli. Acemi birliğinde değil. Acemi birliğinde temel eğitim. Sağa dönüşler, sola dönüşler, selam duruşlar, komutanlarla hitap şekli, komutanlarla nasıl konuşuruz? Bunlarla ilgili askerliğin temel eğitim bilgilerini veriyorlar. Bütün her şey halloldu. Askerlikle ilgili temel eğitimleri aldık ve Acemi Birliği'nin sonuna yaklaşıyoruz. Kaldı yemin töreni. Yemin töreninde ne yapılır? Askerliğim sürecinde sağa dönüşleri, sola dönüşleri, yürüyüşleri öğrendik ve geldik yemin törenine. Böyle uzun uzun masalar dizilir. Üstünde bayrağımız, bayrağımızın üstünde silahlar. Herkes masanın yanına geçer. Cephemiz komutanımıza doğru olur ve orada yeminimizi ederiz. Hani bu olay askerliğin temel eğitim şeylerini hani bir tarafa geçtim. O yemin töreninde olmak, izlemek, o yemin töreninin içinde bulunmak çok güzel bir duygu. Anlatılmaz. Şu anda böyle tüylerim diken diken oldu. O duygu çok güzel arkadaşlar. Askerliğin temel eğitim bilgileri demişken arkadaşlar, videomu takip edip beğenip abone olmayı unutmayalım. Zil butonunu da açalım. Askerliğin temel eğitimiyle ilgili videolar çok yakında sizleri bekliyor. Şimdiden askere gidecek olan arkadaşlarıma hayırlı tezkereler diliyorum.